Hepimiz o anları yaşarız. Hayatın yoğun temposunda yapılacak işler birikir ve biz kendimizi başka şeylere yönelirken buluruz. Yapılacak bir iş belirir ve kendimizi başka her şeye çekilirken buluruz. Bu, hepimizin zaman zaman yaşadığı bir durumdur. Erteleme, yapılması gerekeni erteleme sanatı yaygın bir insan deneyimidir. Bu durum, zamanımızı ve enerjimizi tüketir. Üretkenliğimiz, refahımız ve gönül rahatlığımız üzerinde etkili olarak hayatımızın üzerine bir gölge düşürebilir. Bu gölge, bizi sürekli bir stres ve kaygı içinde bırakabilir. Ancak neden ertelediğimizi anlamak, üstesinden gelmenin ilk adımıdır. Bu farkındalık, bizi daha bilinçli ve kararlı adımlar atmaya yönlendirebilir. Bu davranışın psikolojik köklerini çözerek değişim için stratejiler geliştirmeye başlayabiliriz. Bu stratejiler bizi daha üretken ve mutlu bir hayata taşıyabilir. Bu video, ertelemenin nedenlerini ve sonuçlarını araştıracak ve sizi onun pençesinden kurtarıp daha doyurucu, üretken bir hayata kavuşmanız için pratik ipuçları sunacak. Bu ipuçları günlük yaşamınıza kolayca entegre edilebilir. Gölgeden çıkıp eylemin ışığına adım atmanın zamanı geldi. Bu adım hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Ertelemenin nasıl üstesinden gelineceğini ve şimdiki zamanın gücünün nasıl geri kazanılacağını keşfederek gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım. Bu yolculuk sizi daha mutlu ve tatmin edici bir geleceğe taşıyacak. Neden erteliyoruz? Cevap genellikle karmaşık ve çok yönlüdür. Duygusal, psikolojik ve durumsal faktörlerin birleşimine dayanır. Yaygın nedenlerden biri başarısızlık korkusudur. Yeteneklerimizden şüphe duyduğumuz için, kendimiz için gerçekçi olmayan beklentiler belirleyerek bir görevden kaçınabiliriz. Mükemmeliyetçilik de ertelemeyi körükleyebilir. Kusursuz iş çıkarma arzusu felç edici olabilir ve eyleme geçmek yerine kaçınmaya yol açabilir. Öte yandan, bazı kişiler can sıkıntısıyla veya eldeki işe ilgi duymamakla başa çıkmanın bir yolu olarak erteler. Erteleme, öz kontrol eksikliğinden veya zaman yönetimiyle ilgili zorluktan kaynaklanabilir. Aşırı yüklenme ve kötü organizasyon da soruna katkıda bulunabilir. Ertelemenin üstesinden gelmek için etkili stratejiler geliştirmenin anahtarı, kişisel tetikleyicilerinizi anlamaktır. Ertelemenin sonuçları, hayatımızın çeşitli yönlerini etkileyerek çok geniş kapsamlı olabilir. Akademik olarak erteleme, kaçırılan son teslim tarihlerine, düşük notlara ve artan stres seviyelerine yol açabilir. Mesleki olarak, kariyer gelişimini engelleyebilir, iş arkadaşlarıyla ilişkileri bozabilir ve olumsuz bir çalışma ortamı yaratabilir. Somut sonuçların ötesinde erteleme, zihinsel ve duygusal sağlığımıza da zarar verir.
Suçluluk, utanç ve yetersizlik duygularına yol açabilir. Bitmemiş işlerin sürekli ağırlığı, kaygı, stres ve hatta depresyon yaratabilir. Erteleme ayrıca benlik saygımıza zarar verebilir ve hedeflerimize ulaşma yeteneğimize olan güvenimizi aşındırabilir. Bu olumsuz etkileri fark etmek ve ertelemeyi bırakmanın genel sağlığımız ve mutluluğumuz için gerekli olduğunu anlamak önemlidir. Doğru stratejiler ve zihniyetle erteleme döngüsünü kırmak mümkündür. Etkili bir yaklaşım, kişisel erteleme tetikleyicilerinizi belirleyerek başlamaktır. Zorlayıcı, sıkıcı veya zor görünen görevleri erteliyor musunuz? Ertelemenizin arkasındaki nedenleri anladıktan sonra, başa çıkma mekanizmaları geliştirmeye başlayabilirsiniz. Örneğin, başarısızlık korkusu bir faktörse, büyük görevleri daha küçük, daha yönetilebilir adımlara ayırmayı deneyin. Faydalı bir diğer strateji ise, gerçekçi bir program oluşturmak ve mümkün olduğunca buna bağlı kalmaktır. Görevlere öncelik verin, son tarihler belirleyin ve iş için belirli zaman dilimleri ayırın. Kendinize karşı nazik olmayı ve yol boyunca başarılarınızı kutlamayı unutmayın. Beşinci bölüm, Parçalara ayırmak. Küçük adımların gücü. Ertelemenin üstesinden gelmenin en etkili yollarından biri, küçük adımların gücünü benimsemektir. Küçük adımlar, büyük hedeflere ulaşmanın en güvenilir ve sürdürülebilir yoludur. Büyük görevler bunaltıcı gelebilir ve bu da kaçınmaya ve gecikmeye yol açar. Bu tür büyük görevler genellikle gözümüzde büyür ve bizi hareketsiz bırakır. Ancak bu görevleri daha küçük, daha yönetilebilir parçalara ayırarak onları daha az korkutucu ve daha ulaşılabilir hale getirebiliriz. Küçük parçalar, büyük resmi daha net görmemizi sağlar. Görevi tamamlamaya yönelik atabileceğiniz en küçük adımı belirleyerek başlayın. Bu adım, sizi harekete geçirecek ve motivasyonunuzu artıracaktır. Bu, bir belge açmak, materyallerinizi toplamak veya proje üzerinde sadece beş dakika çalışmak kadar basit olabilir. Önemli olan sadece başlamaktır. Küçük bir başlangıç, büyük bir ilerlemenin ilk adımıdır. İlk adımı attığınızda, genellikle ivmenin sizi ileriye taşıdığını ve hedefinize doğru çalışmaya devam etmeyi kolaylaştırdığını göreceksiniz. İvme, başarıya giden yolda en büyük dostunuzdur. Unutmayın, küçük adımlar bile zamanla önemli ilerlemelere katkıda bulunur. Her küçük adım, büyük bir başarıya giden yolda atılmış bir adımdır.
altıncı bölüm Öz şefkatin önemi. Erteleme ile mücadelede öz şefkat en güçlü müttefikinizdir. Ertelediğimizde öz eleştiri ve olumsuz iç konuşma tuzağına düşmek kolaydır. Ancak kendimizi azarlamak sadece utanç ve kaçınma döngüsünü körükler. Bunun yerine, ertelemenin yaygın bir insan deneyimi olduğunu kabul ederek öz şefkat uygulayın. Kendinize, aynı sorunla mücadele eden bir arkadaşınıza sunacağınız nezaket ve anlayışı gösterin. Aksiliklerin sürecin doğal bir parçası olduğunu unutmayın. Kendinizi eski kalıplara geri dönerken bulursanız, pes etmeyin. Aksiliği kabul edin, kendinizi affedin ve hedeflerinize yeniden odaklanın. Öz şefkat, kendinizi rahat bırakmakla ilgili değil, büyüyüp gelişebileceğiniz destekleyici bir iç ortam yaratmakla ilgilidir. yedinci bölüm, Motivasyonunuzu bulmak, içinizdeki ateşi beslemek. Motivasyon, ertelemenin üstesinden gelmede çok önemli bir rol oynar. Motivasyon, bizi harekete geçiren ve hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan içsel bir güçtür. Bir göreve veya projeye heyecan duyduğumuzda, doğal olarak ona coşkuyla yaklaşmaya daha meyilli oluruz. Bu heyecan, bizi daha üretken ve odaklanmış hale getirir. Ancak, nahoş veya sıkıcı görevlerle karşı karşıya kalındığında, motivasyon bulmak zor olabilir. Bu tür görevler, genellikle erteleme eğilimimizi artırır. Motivasyonu artırmanın bir yolu, görevi değerlerinize ve uzun vadeli hedeflerinize bağlamaktır. Bu, görevin anlamını ve önemini daha net görmenizi sağlar. Kendinize bu görevin neden önemli olduğunu ve özlemlerinizle nasıl uyumlu olduğunu hatırlatın. Bu, motivasyonunuzu artırabilir ve görevi tamamlamanızı kolaylaştırabilir. Tamamladıktan sonra hissedeceğiniz başarı duygusunu gözünüzde canlandırın. Bu sizi motive edebilir ve görevi bitirmenize yardımcı olabilir. Etkili bir diğer strateji ise iş akışınıza ödüller ve teşvikler dahil etmektir. Bu, motivasyonunuzu yüksek tutmanın harika bir yoludur. Küçük hedefler belirleyin ve her kilometre taşına ulaştığınızda kendinizi ödüllendirin. Bu, büyük görevleri daha yönetilebilir hale getirir. Bu, mola vermek, bir ikramın tadını çıkarmak veya keyifli bir aktiviteye katılmak kadar basit bir şey olabilir. Küçük ödüller, motivasyonunuzu sürekli olarak yüksek tutmanıza yardımcı olabilir. sekizinci bölüm, Destek aramak, yalnız yapmak zorunda değilsiniz. Ertelemenin üstesinden gelmek zor olabilir, ancak bununla tek başınıza yüzleşmek zorunda değilsiniz. Başkalarından destek almak, cesaretlendirme, hesap verebilirlik ve değerli bilgiler sağlayabilir.
Güvendiğiniz bir arkadaşınızla, aile üyenizle, akıl hocanızla veya terapistinizle erteleme konusundaki mücadeleleriniz hakkında konuşun. Zorluklarınızı anlayan başkalarıyla bağlantı kurabileceğiniz bir destek grubuna veya çevrimiçi foruma katılmayı düşünün. Deneyimlerinizi paylaşmak ve başkalarından öğrenmek, bir topluluk ve motivasyon duygusu sağlayabilir. Ertelemenin üstesinden gelmek için kendi başınıza mücadele ediyorsanız, bir terapistten veya koçtan profesyonel yardım almak faydalı olabilir. Ertelemenizin altında yatan nedenleri belirlemenize, kişiselleştirilmiş değişim stratejileri geliştirmenize ve sürekli destek ve rehberlik sağlamanıza yardımcı olabilirler. Dokuzuncu bölüm, Sonuç, şimdiki zamanın gücünü benimsemek. Erteleme yaygın bir zorluktur, ancak üstesinden gelinemez bir şey değildir. Köklerini anlayarak, etkili stratejiler uygulayarak ve öz şefkati geliştirerek onun pençesinden kurtulabilir ve zamanımızı ve enerjimizi geri kazanabiliriz. Unutmayın, değişme gücü şu anda mevcuttur. Şimdiyi kucaklayın ve daha üretken ve doyurucu bir hayata doğru ilk adımı atın. Attığınız her küçük adım sizi hedeflerinize yaklaştırır ve ertelemenin ağırlığından uzak bir hayat yaşamanızı sağlar. Bugün başlayın ve harekete geçmenin dönüştürücü gücüne şahit olun. Ertelemenin üstesinden gelmek ve hayal ettiğiniz hayatı yaratmak için güce ve direnç sizde mevcuttur.